Merhaba, bugün sizlerle yeni netacad platformu hakkında konuşacağız. Ee, kursa nasıl kayıt olunur, kurstaki kursiyerleri veya kurslarımızı nasıl yönetiriz ve yeni gelen özellikler nelerdir? Ee, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi Skills for All ve netacad platformu artık birleşerek New netacad platformu haline geldi. Ve bu birleşme sonucunda da gerçekten e, çok fazla değişiklik yapıldı ki bunlardan en başta gelenlerden bir tanesi de rollerdi. E, eskiden yedi tane rolümüz vardı. Şimdi rollerimizin sayısı dörde düşürüldü. Contact yine contact olarak kaldı. İşte Advisor, Staff, Specialist'ler tamamı Staff moduna çekildi. E, T- Instructor modunda da öğretmen kısmında da hem Instructor hem de Facilitator yardımcı eğitmenler vardı. Onlar da Instructor'da birleştirildi. Student modunda ise herhangi bir değişiklik bulunmamakta. E, bu gerçekleştir bu birleştirme yirmi iki Ağustos tarihinde başladı ve yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde tamamlanması planlanıyor. E, şu anda halen daha peyderpey yeni güncellemeler e, geliyor. Sizler de e, lütfen yirmi üç e, Şubat tarihine kadar eski Netacad'deki tüm kurslarınızı bitirmenizi tavsiye ediyorlar. Ee, eski Netacad'deki platform, eski netacad platformundaki bu bölümler tamamen kapatıldı. Yine bu bazı bölümlere burada ulaşamıyorsunuz. Artık yeni Netacad'de çok daha fazla kurs, çok daha fazla eğitim var. Ee, herkes için, her e, her türlü branşta, networking alanında olsun, siber güvenlik alanında olsun, A I veya data science alanında olsun e, ya da ilerleyen zamanlarda e, dijital yetkinlikler de gelecek e, buraya ya da information teknolojileri ya da üst düzey e, skill'ler, üst düzey yetenekler de burada olacak. Programlama zaten e, vardı. E, ve siz kursları oluştururken artık iki farklı modda oluşturabiliyor olacaksınız. Bunlardan bir tanesi Instructor Led, yani eğitmen eşliğinde, bir tanesi ise Self-Paced olarak bunları oluşturabiliyor olacaksınız. E, şimdi bunlar e, Cisco Networking Akademi'nin e, portfolyoları. Ne, neler var? İlerleyen zamanda neler gelecek, neler olacak? E, buradan görebilirsiniz. E, başlangıç seviyesinde, uzmanlık seviyesinde neler var? Bunları görebiliyorsunuz. E, bu bölümleri de gördükten sonra isterseniz yavaş yavaş Netacad'in nasıl kullanıldığına doğru ilerleyelim. Burada sayfamız, ana sayfamız bu şekilde. İçeriye login yaparak giriş yapabiliyorsunuz. Ee, Webex platformuyla tamamen entegre haline geldi. Artık Webex'te de buraya ne yapabilirsiniz? Bağlayıp kullanabilirsiniz. Şimdi ben Webex'i de bağlayayım. Hazır bağlı dursun. Çünkü biraz sonra bize lazım olacak.
Evet, o yüklene görsün. Ee, bildiğiniz gibi üç tane rolümüz var. Contact rolünden bahsettik. Ee, yine aynı şekilde e, ınstructor rolünden bahsettik ve staff rolünden bahsettik. Instructor rolünden başlayarak e, ileriye doğru ilerleyelim. E, burası My Learning kısmı, yani öğrencilerin gördüğü kısım. Biz buradan My Classes kısmına geçerek e, sınıf oluşturma bölümüne gelebilirsiniz. Assignment'lar bölüm, My Classes bölümünde bizim sınıflarımız yer alıyor. Assignment bölümünde bizim açabil daha yaklaşan kurslarımız, yaklaşan quizlerimiz, sınavlarımız varsa bunları bize haber veriyor. Ekipman listesi bölümünde eğer siz bir C C N A labı oluşturacaksanız C C N A labı ile ilgili ekipman listesine buradan ulaşabilirsiniz. Support Cases, daha önce buralara sor, bize sorduğunuz sorular ve bu soruların cevaplarını buradan bulabiliyorsunuz. A S C Relationship ise her akademinin mutlaka bir A S C'si olması gerekiyor. Bu bilgiyi buradan görebiliyorsunuz. A S C'niz yoksa eğitimlere başvurmakta sorun yaşayabilirsiniz. My Classes bölümüne geldik. Ee, yine şuradaki iki sekmede de instructor'larla ilgili e, çeşitli dokümanlar, belgeler, eğitimler bulunuyor. Buraları rahatlıkla karıştırabilirsiniz. E, buraları bakabilirsiniz. Create diyerek ben bir sınıf oluşturmak istiyorum. E, Self-paced sınıf oluşturabiliyorum. Instructor lead sınıf oluşturabiliyorum. Şu anda instructor rolünü anlatıyorum size. Ben bir instructor lead sınıf oluşturacağım. E, kurs açabilirim, exam açabilirim. E, kurs bildiğiniz gibi kursların listesi. Exam'da e, iki tane burada kariyer path'i var. Kariyer yolu var yani. E, isterseniz Junior Cyber Security Analyst kariyer path'i için bir sınav açabilirsiniz. Ya da Network Technician açısından bir e, exam açabilirsiniz. Ben kurs açıyorum. Ve şuraya da bir C C N A kursu açalım diyelim. Bir C C N A kursu açmak istediğimizi söyledik. Next'e bastım. Ee, şu anda C C N A eğitimleri ve bazı eğitimlerde Türkçe dil desteğimiz var. Ama ilerleyen zamanlarda diğer derslerde de e, çokça sayıda Türkçe dil desteğini göreceksiniz. iki bin yirmi beş yılı içerisinde bunların tamamının planlanması yapılıyor. Başlangıç tarihimiz yirmi altısı, bitiş tarihimiz ayarlıyoruz şimdilik. Invitation Only seçeneği bizim için önemli seçeneklerden bir tanesi. Invitation Only seçeneği şu haldeyken, yani kapalıyken e, herkes bizim eğitimimize ulaşabilir. Yani linki bilen, bilen bir arkadaş bu linke basarak direkt bizim sayfamıza gelebilir. Ama Invitation Only'yi kapatırsanız artık sadece sizin davet ettikleriniz buraya gelebilir. Ben Invitation Only seçeneğini seçiyorum. Next diyorum.
Ve e, buraya bir test ismini yazıyorum. Burası bizim landing page'imiz. Yani kursun nasıl görüneceğini size söylüyor. Bir resim ekleyebilirsiniz, açıklama ekleyebilirsiniz ya da bir content marketing ile ilgili bir şeyler yapacaksanız buraya ekleyebilirsiniz. Cisco sizin için buraları açık bırakmış. E, Add ınstructor diyerek instructor'ı seçebilirsiniz. Kendinize yetkili akredite edilmiş instructor'lardan seçebilirsiniz. E, bazı e, instructor'lar akredite edilmiş, bazılarının akreditasyonu yapılması gerektiğini söylüyor. Bakın buraya bir e, kullanıcı daha, bir ınstructor daha buraya ekledim. Make primary dediğinizde artık görevi ona verirsiniz e, ve o bütün kursun e, daha fazla detaylarına ulaşabilir. Örneğin şu haldeyken ben kursu sonlandıramam. E, kim sonlandırabilir? E, buradaki eklediğimiz katılımcımız, e, öğretmenimiz kursu sonlandırabilir. Next diyerek devam ediyorum. Şu e, şunu silelim. Arkadaşımıza bilgi gitmesin. Yine Webex, e, daha önce de söylediğimiz gibi mesajlaşmak istediğinizde, herhangi bir bildiri ya da bir duyuru atmak istediğinizde e, kullanacağımız announcement kısmı var aslında. E, ama ben Webex'ten de haberleşmek istiyorum derseniz Enable Webex seçeneğiyle burayı aktif hale getirebilirsiniz. Next diyorum. Gördüğünüz gibi bize bir özet sunuyor. Bak diyor, şunlar var, bu konular var diyor. Publish diyorum ve publish ediyorum. E, sınıfımı oluşturdum. Artık ne yapacağım? Sınıfıma kullanıcıları içeriye alacağım. Üç farklı yöntemle içeriye alabilirim. Bunlardan bir tanesi manual invitation. Buraya gelirim. İşte e, atıyorum gir şöyle Giray Volkan at hotmail böyle yazarım. E, kullanıcı adı adlarını da buraya yazarım ve karşı tarafa bir mail gider. O arkadaş da maili aldığında e, kendini aktifleştirir, sisteme dahil olur, şifresini girer, bazı bilgilerini girer ve bu şekilde içeri alabilirim. Daha önce var olan bir kişiyi içeri almak istediğinizde bu iş biraz daha kolay oluyor. Örneğin böyle bir hesaptan içeri e, alacağımı düşünürseniz, bakın daha önce bu hesap e, benim hesabım yine. Ne yapıyoruz? Direkt hesabın adı soyadı buraya otomatik olarak geliyor. İkinci seçeneğimiz C S V dosyasından elinizde büyük bir e, katılımcı listesi var. C S V dosyasını kullanarak içeriye alabilirsiniz. Bulk Invitation bölümünden ne yapabilirsiniz? E, boş bir e, C S V dosyası formatı indirebilirsiniz. O C S V formatına uyarak buraya dosyayı yükleyebilirsiniz. Self-enroll link, kopyaladım linki. Dediğim gibi bu linki herkese verebilirsiniz. Herkes buraya gelebilir. Ama gördüğünüz gibi şu an invitation only bizim için ne durumda? Pasif durumda. Yani herkes buraya gelemeyecektir. E, bu ayarlamaları da gördük. E, şimdi kursa birileri dahil olmak istediğini düşünelim. Şuradan ben linki buraya yapıştırıyorum.
Invitation Only Get Started'a bastığınızda Invitation Only seçeneği aktif olduğu için e, burada size bir hata verecektir. E, gördüğünüz gibi gri buton haline geldi. Çünkü burası e, şu an bunu kabul etmiyor Invitation Only olduğu için. E, edit kısmından gelelim. Edit diyelim. Invitation Only seçeneğini kaldıralım. Tekrar kursumuzu publish edelim. Hemen e, Invite Learners link belki değişmiştir, değişmemiştir. Kopyaladım linki tekrar safa, e, farklı bir tarayıcı tekrar açmaya çalışıyorum. Artık Get Started yeşil renkte ve ne yapabiliyorum? Bu eğitime kayıt olabiliyorum. E, yani ikisi arasındaki farkı da görmüş olduk. Sınıfı nasıl yönetebiliriz? Biraz bundan bahsedelim. View diyerek sınıfı görebilirsiniz. Sınıfın nasıl bir landing page olduğunu buradan e, izleyebiliyorsunuz. Yine katalog kısmı My Class'a geri geliyorum. Şuradan. Geldim. Edit diyerek e, sınıfımızı editleyebilirsiniz. Manage Learners diyerek var olan kullanıcıları e, ne yapabilirsiniz? E, yönetebilirsiniz. Burada aktif learner'lar vardır. Aktif öğrenenler, işte ya aktif katılımcılar, e, bitiren katılımcılar, davet edilmiş katılımcılar, işte unenrolled yani içeri girmemiş e, katılımcılar, suspended'lar, atılmışlar, bu tarz farklı farklı kategorilerde e, bizi karşılayabiliyor kullanıcılar. Yine devam ettiğimizde pause enrollment diyebilirsiniz. Örneğin kursunuza beş yüz kişi katılmasını istiyorsunuz ve e, o beş yüz kişi sınırına geldiğinde kursun kapanmasını istiyorsunuz. İşte burada pause enrollment kısmında bu ayarlamaları yapabiliyorsunuz kendiniz. Şu an mesela ne yaptım? Enrollment'u pause'a çektim. Tekrar activate diyerek tekrar aktif hale getirdim. Ee, yine Mark as Complete dediğinizde artık tamamen tamamlanmış hale geliyor ve tamamladığınız için bir artık kurs üzerinde hiçbir yetkiye sahip olamıyorsunuz. Ee, bu kurs bittikten sonra yapacağınız bir bölüm. Manage Certificate gerçekten güzel bir bölüm. Bu Manage Certificate bölümünden ne yapabiliyorsunuz? Sertifikanızı istediğiniz gibi e, kendiniz kişiselleştirebiliyorsunuz. Buraya adınızı yazabilirsiniz, imzanızı ekleyebilirsiniz. Güzel bir bölüm. E, burası da kullanılabilir sertifika basma kısmında. Share Class Content diyerek eğer daha önce yaptığınız e, sınıfta yaptığınız çeşitli contentler varsa, çeşitli geliştirdiğiniz içerikler varsa bunları paylaşabiliyorsunuz. E, gelin sınıfın içerisine girelim. Biraz da sınıflardan da bahsedelim. Sınıfta karşımıza bu şekilde bir ekran açılıyor. E, burası bizim assignment kısmımız. Yani sınavların olduğu kısım geliyor bize. Content kısmı burası, içeriklerin olduğu bölüm. Gradebook burası, yani notların olduğu bölüm. Announcement'lar da burada. Create diyerek yeni bir announcement yapabiliyorsunuz. E, işte dikkat diyerek e, sınavlar Sınavlar başladı. Bununla ilgili bir sürü ayarlamalar var burada. Tamamını e, gösterebilirsiniz. Artık böyle bir uyarı yaptığınızda e, yine ben assignment'a geri geliyorum. Yine bir böyle bir uyarı yaptığınızda, bir duyuru yaptığınızda, bir notification attığınızda şurada gördüğünüz gibi bu e, bilgi şeye kullanıcının ya da öğrenen kişinin karşısına geliyor. E, sınavlarımız burada. Gördüğünüz gibi bazı sınavlar kilitli. Bu sınavları açmamız gerekebilecek. Ben şimdi buradan create diyerek e, assignment ekleyebiliyorsunuz. Yani e, bir sınav, bir görev ekleyebiliyorsunuz veya content assignment diyerek daha önce yaptığınız bir content varsa my content kısmından e, kendiniz bir content ekleyebiliyorsunuz. Tabii bu işlemi yapabilmek için öncesinde my content kısmında create diyerek e, kendiniz bir içerik geliştirmiş olmanız gerekiyor ya da bir sınav oluşturmuş olmanız gerekiyor. My Content'i kullanabilmek için önceden buraları ayarlamanız gerekiyor. Tekrar My Classes'a geldim. E, C C N'in içerisine girdim. Nereye gösteriyordum size? Assignment kısmındaydım. Assignment'ların e, kullanılabilirlik hangi Available Now'a bastığınızda artık bu assignment kullanılabilir demektir. Tarih, saat bilgisi yazabilirsiniz. Kim tarafından görüntülensin, görüntülenmesin ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Yine e, kimler tarafından assign edilsin, tüm herkes tarafından. Yine submission kısımlarını burada ayarlayabiliyorsunuz. Grade settings'lerini buradan otomatiğe çekebiliyorsunuz. E, buradaki ayarlamaları yapabilirsiniz. Yine bu yeni oluşturduğunuz content hangi kategoride listelensin? Modül grup sınavları mı olsun, final sınavı mı olsun, yetenek sınavı mı olsun, kaç üzerinden değerlendirilsin, skor otomatik mi olsun e, gibi kısımların tamamını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ödev mi vereceksiniz, görev mi vereceksiniz kısmı burada. Evet, create dedik. Announcement'ı zaten biraz önce göstermiştim. Otomatik olarak buradan bir duyuru yapabiliyorduk. Yine create'e basıp bir post diyerek bir şey oluşturabiliyorsunuz. Ya da bir new folder diyerek işte e, dosyalarınızı buraya ekleyeceksiniz. Dosyalar adında bir klasör buraya oluşturabiliyorsunuz. Bu klasörün içerisinde de bu eklediğiniz dosyalarla ilişkilendirebiliyorsunuz. Örneğin bu sınav kapalı. Bu sınavın üstüne mesela ben geleyim buradan final sınavını açmak isteyeyim. Ee, işte ağ ve güvenlik final sınavı. Tıkladım buraya. Ee, override configuration yapabilirsiniz. Override diyerek bu sınavın ayarlarını değiştirebilirsiniz. Available Now'a, Now'a çektim. Tarih saat bilgisi verdim. Hangi tarihten hangi tarihe kadar olacağını söylüyorum. Yine ne kadar girecek? Örneğin e, iki defa girebilsin ya da bir hak veriyorum. İşte hangisi geçerli olsun? Son girdiğinin puanını mı alalım? En yüksek puanı mı alalım? İlk girdiğinin puanını mı alalım? Bunların tamamının ayarlarını override ederek e, yapıyorsunuz. Bu bölümleri ben seviyorum. Genelde kullandığımız bölümlerin e, kullandığımız bölümlerde geliyor. Hatta Şu an orası kilitliydi. E, gelin ben Edit View Edit kısmından da e, bu işlemlerden biraz yapabilirsiniz. E, bakalım işte sınav hangi sorulardan oluşuyor. Burada da artık görüyorsunuz nasıl yaptığınızı. Edit Details dediğinizde yine dediğim yere ulaşabiliyorsunuz. Available now diyebilirsiniz. No limit diyebilirsiniz ya da herhangi bir e, zaman verebilirsiniz. Ne diyelim? Save diyelim. Artık sınavı açtığımız için yanındaki e, kilit işaretleri ne olacaktır? Kalkacaktır ve herkes e, bu sınava girebilecektir. Available'lar, e, due date'ler burada görünüyor gördüğünüz gibi. E, View, View as Learner derseniz aynı kullanıcıların, e, katılımcıların gördüğü gibi sayfayı görebilirsiniz. Buradan yine aynı ayarlamaları, sınıf ayarlamalarını gerçekleştirmeniz mümkün. E, ınstructor modu, modu genel olarak bu şekilde. Yine buradan delete class, class diyerek sınıfı tamamen silebilirsiniz. Örneğin delete class diyelim. Bu sınıf zaten benim test sınıfımdı. Sınıfı istediğim gibi ne yapabilirim? Silebilirim. Şu an kullanmadığım bir sınıfta. Biten sınıfların tamamı, e, biten derslerin tamamı Completed'a gelecektir. Completed'dan biten derslerinizi göreceksiniz. Yine e, ınstructor modundan bir üst moda çıkalım. Artık staff olalım. Yani akademi biraz daha yönetebilir hale gelelim. Gördüğünüz gibi ınstructor modundayken şurada başka bir şey yazıyordu. Assignment yazıyordu. Şimdi Academy Offerings yazıyor. Yine sınıfları görebiliyorum. Academy Offering, yani hangi eğitimleri offer ediyorum ben? Hangi eğitimleri teklif ediyorum? Bazı arkadaşlar e, gelip örneğin şuradan Learn with Academy diyebilir. E, dışarıdan globalden de insanlar. Böyle bir durumda akademimizin bulunmasını istiyorsanız buraya ne yapmanız lazım? Bu e, hangi eğitimleri veriyorsanız, akredite edildiğiniz hangi eğitimleri veriyorsanız bu eğitimleri offer edebiliyorsunuz. Ekipman listesi e, yine aynı. Artık kullanıcıları görebiliyorum. Bakın kimler staff, kimler ınstructor, bunları görebiliyorum. Yine e, aynı bölümler buralarda da geçerli. E, staff da bu işleri yapabiliyor. E, bugünlük anlatacaklarım e, aklıma gelenlerin hemen hemen hepsi üstünden geçmeye çalıştım. E, bir kurs nasıl açılıyor, bir kurs nasıl kapatılıyor, e, kursun ayarları nasıl yapılıyor, e, biraz bunlardan da bahsetmiş olduk. E, yine şuradan dediğim gibi content bölümünden kendinize create diyerek yeni bir content oluşturmanız e, gerekiyor. Bu yeni bir oluşturduğunuz contentle e, içeriye sınavlar ekleyebiliyorsunuz. Bunun üstüne tekrar e, basmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.